Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Arkadaşlar yine yayladayım. Yaylaya geldik. Öyle bir bu sefer dolaşalım dedik arkadaşlar. 7,5 aydır yaklaşık yayladayız. Köye göçtük. Ama yaylada şöyle bir kafamız rahat. Tabi burada olunca sürekli hayvanlarla uğraşıyoruz. Hayvan koyunları gidiyoruz, geliyoruz. İnnesi, ilacı oluyor. Yani şöyle rahatça bir yaylayı seyrederek oturamadık. Mehmet Ali'ye dedim ki hadi gidelim yaylada şöyle bir oturalım, bir manzara seyredelim, çayımızı içelim. Yani kaygı tasa olmadan yaylada şöyle bir iki gün bir geçirelim dedim. Bugün daha dün akşam çıktık. Yarın bakalım, bugün de kalacağız herhalde. Yarın ineriz. Şöyle manzarayı bir çekelim. Arkadaşlar sabahtan beri sis vardı. Manzara çekeyim dedim ama sis kalkmadı hiç. Sabah evleri zor görüyorduk. Öğlen sonu çıktık dışarıya. Yanımızdaki evler görünmüyordu. Şöyle yaylamıza bir bakalım. Sis hala var. Dün 5 santim kadar kar yağdı ama bugüne kalmamış. Hava ılık biraz. Anca tepelerde var. Gidelim bakalım, sobayı yakalım, bir çay, çorba bir şeyler pişirelim. Bizde yayla hastalık arkadaşlar. Yani iyice hastalık olmuş hani. Koyun olmasa bile dedim, daha önceki videolarda da söyledim, kışın da geliriz biz diye. Biraz kar manzarası da seyredelim dedik ama gece kar kalmamış neredeyse. Hava ılıktı. Çisen çisen de karlar hep erimiş. Şöyle bir gidelim yaylaya doğru bakalım. Evet, yukarı oluk. Yukarı çeşmeye geldik. Selvi ağaçları yapraklarını dökmüş. Güzel bir görüntü olmuş, sapsarı. Çeşmemiz de hala akıyor. Küçük köprümüz.
Arkadaşlar şöyle bir mantar arayalım dedim ama mantar da pek yok gibi. Hava bu arada buz kesiyor, daha akşam olmadı herhalde. Sıfıra yakın hava sıcaklığı. Yayla biz gittikten sonra iyice yeşermiş artık. Ama fena soğuk. Şöyle bir dolaşalım bakalım mantar var mı yok mu? Birkaç tane bulabilirsek sobada bir pişirelim. Hava buz buz. Mantar bulamadık da arkadaşlar. Şu ardıcı bir ziyaret edelim. Hava gerçekten bayağı bir soğuk. Mantar da yok. Normalde bu zamanlar <clears throat> her taraf mantar olurdu ama biraz erken yağsaydı olurdu. Bu sene biraz geç yağışlar geç başladı. Normalde buranın her yerinde mantar olurdu. Bu sene yok. Geçen sene şuralarda bayağı toplamıştım. Mantar hiç bulamadık arkadaşlar. Tabi soğuk hava, soğuk havada zor çıkar. Eve geldik. Vay be, çardağımı özlemişim ya. Koyunlayken Hasan abinin evde kalıyorduk. Çardağımız. Burada bir kahvaltı yapsak olur ama. Mehmet Ali ne sırrı diyorsun? Sıcak mı içerisi? Dışarı buz gibi, buz buz.
Soğuk ya.
Dışarı fena bir soğuk çıktı ya. Az güneş açtıydı, o da gitti. Yavaşça evimize girelim. Soba yanıyor değil mi? Soba yanıyor, iyi. Çatıdan kayan karlar burada birikmiş. Bayağı 5 santimden fazla yağmış ama bugün hepsi eridi. Hiç kalmadı. Dün akşam Renault ile çıktım arkadaşlar. Belki kar seyrederim diye, hem kendim izlerim hem de size izletebilirim diye.
Burayı da atmışız. Dışarıdaki odun, kömür onları buraya aldık. Kışın gelirsek karın altında bulamayız diye. Odun, kömür hepsi burada hazır. Evet, akşam oldu. Evimize geldik. Yemek yapacağız arkadaşlar. Sadece Mehmet Ali ile ikimiz varız. Yemeğimiz de patates. Fırına patates atacağız. Kızartma gibi yapacağız. Yapacak bir şey yok. İkimiz de yemek yapmayı bilmiyoruz fazla. Biliyoruz da biraz üşeniyoruz. <laughs> Sobamız da yanmaya başladı. Şöyle bir yemeğimizi fırına verelim.
Patlıcanları ne yapacağız emmi?
Patlıcanları da üstüne koyarız ya. Aslında her şeyi yaparız da bu konuda ikimiz de biraz üşengeçiz. Dağa çıkmaya geldi mi çıkarız, mallar gütmeye geldi mi güderiz ama sadece yemek kısmı biraz dediğim gibi üşengeçiz. Tamam, çay sularımızı da koyduk. Sobaya bir iki daha çırpı atalım. İyice bir gürleşsin. Evet, kızartmamız cızırdamaya başlamış. Çayımız da fokurdayıyor. Çayı da bir demleyelim. Mehmet Ali sen ne yapıyorsun orada?
Oyun oynayayım.
Yo, interneti de buldun, oyna bakalım. Üstüne patlıcan da atıyorum arkadaşlar. Biraz kızardı patatesler. Sonradan bunları da dökeceğim. Biraz da domates sosu ekleyeceğim. Nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum ya. Bir şeyler deniyoruz ama pişmemiş domates sosu vardı. Ondan ekleyeceğim biraz da. Domates yokmuş evde. Ha.
Biraz daha atalım bakayım. Yeter, çok da olmasın. Çayımızı da bir demleyelim. Çayımız da çöke dursun. Sadece Mehmet Ali ile ikimiz varız arkadaşlar. Sürekli koyunla yayladaydık. Videonun başında dediğim gibi. Bir de dedik yaylada şöyle sakin kafayla sobanın yanında oturalım. Kar yağarsa kar seyredelim dedik. Kar yağmadı. Size de elimizden geldiğince bir video çıkarttık. Yemek videosu gibi oldu ama idare edin artık bugünlük. Yayladayız. Başka video çıkaramadık. Böyle olsun dedik. Evet arkadaşlar, yemeğimizi bir yiyelim bakayım ya, acıktık iyice. Oo, iyice kınalaşmış ya. Haydi bakalım. Doldur bakayım çaylarda Mehmet Ali. Biz şimdi tatil mi yapıyoruz Mehmet Ali?
Vallahi tatil yapacağız diye çıktı ama.
Arkadaşlar tatil yapmaya yaylaya çıkıyoruz. Bizimki de değişik bir ruh hali ya. 6-7 aydır yayladaydık zaten. Yeni göçtük köye. Ama kafa dinlemek için müthiş bir yer. Kimse yok, sessiz, sakin.
Acıkmışsın ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın arkadaşlar. Kış da geldi. Bir tane izleyicim hatırlatmış. Kar yağarkenki çekime yorum atmış. Annem hep derdi yani kar yağdığı zaman açıkta kimse kalmasın, evsiz kimse kalmasın diye. Rabbim kimseyi aç açıkta bırakmasın. Rabbim kimseyi evsiz bırakmasın. Amin.
Pişmiş mi ya?
İyi olmuş ya.
Videodayız diye demiyorsun değil mi?
Vallahi iyi olmuş bak. Ya çok acıktığım iyi. Patlıcanlar pişmiş.
Yedin mi?
Yedim bir yine. Ama ufak yedi.
Bayağı beklettik ya. Sos da güzel olmuş ha.
Aynen.
Nohut var Mehmet Ali. Yarın nohut ıslatalım. Pilav bir şeyler yapalım. Böyle olmaz. Sabah yumurta üstünde. Ha. Soba da iyi yandı ya. Dün bizi bayağı can çekiştirdi soba da soğukta. Mantar bulamadık. Bir de mantar olsa üstüne bir de mantar döşerdik.
Arkadaşlar videoya da veda edelim artık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Uyuyacağız. Yaylada kalacağız bugün de. Yarın inşallah köye ineriz artık. Koyunlara da babamgil baktı bugün. Yarın biz de ineceğiz nasip olursa. 2 gün izin verdiler bize. Biz de yaylaya geldik. Size de böyle bir video çıkarmaya çalıştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kötü olduysa kusura bakmayın. İdare edin bugünlük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.